Evet değerli Art T V izleyen, şimdi bir resim arası verelim ve şu resmimizi sunarak yorumlayalım. Şimdi daha önceki sohbetimde bahsettiğim üzere karikatürle resim arasındaki geçişkenliğin, e, benim icra ettiğim sanatta, e, belirgin bir husus olduğunu söylemiştim. İşte burada da aslında resimle karikatür arasındaki bir ara formda çizdiğim ya da boyadığım bir resim. Şimdi karikatür sanatında Türkiye'de öteden beri hicvedilen şahsiyetlerden biri hiç şüphesiz Sultan ikinci. Abdülhamit'tir. Aslında, e, ta onun devrinde başlayıp muhalifleri tarafından, e, başlatılan bu hiciv ekolü diyelim, hiciv ekolü bugün dahi, e, sürdürülüyor. Şimdi bu çok ilginç bir durumdur. Yani, e, on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde hükümran olmuş ve yirminci yüzyılın başı itibariyle birkaç sene, e, iktidarda kalabilip sonra Jön Türklerin, e, darbesiyle devrilen bu Hakan-ı Sabık hala daha karikatürlerin, e, konusu olmaya devam ediyor. İlgi, o zaman da tabii, e, çok fazla karikatür üretilmiş. Şimdi, e, tabii bugün karikatürü yapılması cuk oturacak pek çok kişi olmasına rağmen niçin hala bin dokuz yüz on sekiz senesinde vefat etmiş bir kişinin, e, karikatürleri, e, üretiliyor? Bu da ayrı bir mesele. Belki de karikatüristler, e, bir, bir yandan sanatlarını icra ederken bir yandan da pek riske girmemek, suya sabuna dokunmamak gibi bir kurnazlıkla bunları yapıyor olabilirler. Öyle de olsa böyle de olsa bazı tabii insanların çehreleri itibariyle bazı e, hususiyetleri var ki karikatür e, malzemesi yapmaya uygun bir e, mahiyette tezahür ediyor. Ve karikatüristler e, bunun kokusunu aldıklarında, böyle bir e, vaziyeti hissettiklerinde hep oraya yüklenerek e, bir yerde onu, o, o, o unsuru ıcığını cıcığını çıkarmak suretiyle istismar ediyorlar. Mesela Sultan Hamit'in burnu bu bağlamda mühim bir e, karikatürleştirme nesnesi olmuş ve burun e, buruna yüklenilmiş. Tabii e, bu burun kelimesi benim de bir karikatürist olarak e, aldığım koku olmuştur ve ben de o burun e, kelimesinden, kelime değil aslında burun mefhumundan bir hayli ilham aldım burada. Şimdi
Evet, çok güzel.
aldığım ilhamları e, burada analitik olarak söylüyorum. Şimdi burun nerede tecessüm etti? Burun bakınız şurada. Şimdi o burun e, benim bu teknik kurguya benzettiğim e, kurguda bir geminin suları yaran e, ve önündeki çıkıntılı kısmı olarak tezahür etmiştir. Dolayısıyla benim buradaki ilhamım Sultan Hamid'in burnu ile geminin burnu arasında bir cisimleşme ilişkisi kurma e, şeklinde tezahür etmiştir. Şimdi bir de şöyle bir bende ilham oldu. Şimdi hep sansürden bahsediliyor. Tabii bu bağlamda bilhassa bahsediliyor. Geçenlerde internette veryansın eden bir kanalı dinliyordum. O veryansın eden kanalda bir amiralimiz konuştu ve bu Türkiye'nin Akdeniz'deki e, petrol bulma umuduyla çeşitli e, sondaj e, gemilerini Akdeniz'e gönderdiği malum. Bu gemilerden birinin ismi Sultan Hamit gemisiymiş. Ya da Abdülhamit, neyse işte. Şimdi fakat amiralimiz veryansın ettiği bu konuşmasında o ismi zikretmemek amacıyla bir sansürde bulunarak e, Hakan-ı Sabık'ın ismini zikretmeden dört numaralı sondaj gemisi olarak bahsetti gemiden.
Şimdi dört numaralı sondaj gemisi demekle Abdülhamit demek arasında bir hayli fark vardır. Şimdi e, ben tabii söylemlerin ve ideolojilerin kokusunu burnumla kokladığım için Türkiye'de devletli çevrelerin içerisinde ciddi bir fikir ayrılığı olduğunda bu vesileyle hissetmiş oldum. Yani Türkiye'de tamam bir devlet partisi hep vardır biliriz. Ama o devlet partisinin içerisinde de pek çok e, fraksiyonun ve grubun ve fikirleri birbiriyle belki de bazı konularda uyuşsa da bazı konularda uyuşmayacak bir mahiyette tezahür ettiğini anlıyoruz. Bu ise kendisini söylemde dışa vuruyor. Bazıları gümbür gümbür Abdülhamit derken bazıları dört numaralı sondaj gemisi diyor. Şimdi dolayısıyla benim bu karikatürümde burun mefhumunun yanı sıra bir kelime, kelimesel bir unsur olarak dört numaralı sondaj gemisi e, lafzı da yer bulmuştur. Akdeniz'in çeşitli parsellerine e, ayrıldığı tasavvurda ve çeşitli isimler verildiği tasavvurda Doğu Akdeniz veya işte Akdeniz'in o neyse e, bunlara adeta bir satranç tahtasının notasyonunu andıran isimler verilmiş. Mesela A, A dört, C üç, Q beş. İşte bu kısımda o şeyden geldi bana. Onu da böyle e, yaptım. Bir de tabii genellikle istibdat rejimlerinin dinlemeye çok meraklı olduğunu, gerçi e, muhaliflerini ve halkı ve kendisine tenkitlerde bulunanları dinlemediklerini ama e, dinlemek istediklerini çok e, keskin bir kulakla dinledikleri de malumdur. Dolayısıyla oradaki kulak da aslında burun gibi bir uzuv olarak yerini buldu ve bakınız şurada da kulağı temsil ediyorum.
Bir de tabii göz vardır. Göz de önemli bir uzuv. Gözü de şöyle yerleştirince şuradaki baklava dilimine, ki Doğu Akdeniz'deki bir ülkeyi temsil eden bir şekildir o baklava dilimi. Gözü orada bakınız. <laughs> İşte böylece bu dört numaralı sondaj gemisi yahut e, Hakan-ı Sabık böyle çıktı. Bakınız, demek ki e, o hiciv edebiyatından bugüne değin e, bir gelenek oluşmuş aslında e, ve karikatürün unsuru olarak öyle bir e, geleneğin olduğunu anlıyoruz. Ve gelenekler öyle bir şey ki bir defa teşekkül ettiğinde niçin olduğu, niçin icat edildiği, icat edilmiş bir şeydir gelenek. İcat edildiği ahval ve şerait unutuluyor ama geleneğin kendisi kendisini yaşata geliyor. Ve e, kendisini sürdüren, kendisini besleyen, kendisini kendisinin bekasını sağlayan bir dinamikleri vardır e, geleneklerin. Dolayısıyla gelenekler belki göçüp gitmiş kişileri yaşatamasa bile kendini yaşatan, kendini sürdüren bir mahiyette tezahür ediyor. Şimdi benim şu karikatürüm aslında pazarlanmaya hiç uygun bir şey değil. Çünkü bu e, fevkalade özgün bir şey. Yani bunun e, toplumsal alfabede, toplumsal idrakta bir karşılığı yok. Ben eğer bunu izah etmesem kimse herhalde bunu e, Hakan-ı Sabık'a benzetmezdi. Ben ancak yarım saat konuşup izah ettikten sonra belki bunun muhatabı olan e, kişiler öyle bir bağlantıyı zihinlerinde kurabilir. Yani bir otomatikliğe el veren e, bir muhatabıyla karşılaştığında onun reflekslerini gıdıklayan, reflekslerini teşvik eden, belli ideolojik doğruluklara sevk eden bir mahiyeti yok bunun. Bu sanat çünkü. Ama bu sanat ve kültür endüstrisinin kalıplarına hiç uygun değil. Ama mesela şuna bakalım.
Şimdi Livaneli'nin bir romanı İstibdat ve Hürriyet. Burada da bir karikatür var. Sultan Hamid karikatürü. Bakınız burun yine vurgulanmış ve aslında şuradaki karanlıkla göz ile burun nahiyesinin sanki böyle bir petrol karasına bulanmışlığı vurgulanmış. Tabii abus çehreli, fesli e, bir, bir kişi olarak vurgulanmış. Şimdi böyle bir romanın e, kapağı olarak bence çok başarılı bir çalışmadır. Eğer bu e, kitleye hitap edecekse, baskı üstüne baskı yapacaksa, e, bir nevi bir, bir tüketici uzaktan bir kitabın rafına bakıp onu tanıyacak ve idrak edecekse, heh, bizimki bu, biz bunu alalım diyecekse bu amacına ulaşmıştır. Ama böyle bir şey olsa muhtemelen kimse anlamazdı onun ne olduğunu. Bu e, rafta satılmadan kalırdı. Şu ikisini birleştirelim. Şimdi kültür endüstrisi böyle bir şey.